Selam millet, V Rising'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerin biraz üzerinde olabilir. Üstümü başımı biraz daha yükselttim. Şimdi hep beraber onları nasıl yaptığımızı, neyi nereden bulduğumuzu göstereceğim. Öncelikle gelelim şuradan silahlarımıza bakalım. 23 levelde silahımız. Artık gördüğünüz gibi max yaptım bunu. Kendisinin max yapılması için şu ikisini max yaptım. Kırbacı beraber yaparız diye şey yapmadım. Bunu yükseltmedim. Bunu beraber yükseltelim. Şu an kendisi 20. seviyede. Kara gümüş kırbaç istiyor kendisi. Kara gümüş kırbacımız var. Hemen aldım. Geldim atadan kalma ocağa. Kırbacımızı koydum. 20 levelde 23 olacak. Aynen. Bir sonraki için kendisi bizden kanlı kırbaç istiyor. Kanlı kırbaçı da hemen buradan üreteceğiz. Mi? Üretebilecek miyiz? Üretemeyeceğiz. Neden diye soracak olursanız Boss'taydı sanki o. Bakayım. Silah alıp bakayım. Düşük diyor çünkü gücünüz. Bu manyakta. Aynen. Bu manyaktaymış kendisi. Farzı misal konuşalım o halde. Kanlı kırbacımızı buradan yapıyoruz. Herhangi bir kanlı silahımızı. Sonra bunu upgrade ediyoruz. Bunlarınki gibi 26 oluyor. Kırbaç şu anlık açık değil. Şu ikisinden başkasında şu an kılıçtır şeydir kullanmıyorum. Orak kullanıyorum. Orak yapabiliriz bak. Kara gümüş orağımız varmış. Bunu kanlı orağa çevirelim. Kusursuz pustaşı istiyor. Hay hay. Deli gibi farmladım. Kusursuz pustaşı. Peki bunu bit yapabiliyor muyum? Anca böyle. Okay. Kanlı orağımızı yapalım. Hadi canım. Güzel. Sonra yaptığım değişikliklerden bir değişiklik kıyafetimiz ve üstümüzdeki gem. Burada. Kritik bir build yapmak istiyorum. Böyle hızlı karışık bir şey. Hani suikast tarzı. Suikast oynuyorum çünkü şu anlık. Şu bayağı sevdim bunu. Ama ve lakin ilk önce bunları nasıl açtığımı göstereyim size. Geçen bölümde göstermiştim. Buradan şematik öğreniyorduk. Hala da biraz daha var. Çoğu şeyi açtım. Bakalım iki tane kalmış. Onları da açalım hemen.
Seçkin halı verdi. Görkemli taş duvarlar verdi. Beyaz. Güzel. Bunu yerine zaten bir şey yapmışız. Ben buradan açtıklarımızı size göstereyim. Neler açılıyor. Öfke iksirlerinin bir üstü açılıyor. Zaten yaptım gördüğünüz gibi. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Muskalarımız var. Muskalarımız açıldı bir üstleri. Bir üst seviye silahlar, zırhlarımız ve yapılarımız açıldı. Zırhları hemen şuradan derici şeyciden, terzi tezgahından göstermek istiyorum. Şu an üstümde gölge ay göğüslüğü var. Neden diye soracak olursanız fiziksel kritik vuruş şansı veriyor. Şurada özellikleri açalım. Kendisi burada. Şu an şansım %36. Bunu yükseltmekle uğraşacağım. Ya da bilmiyorum ileride nasıl bir silahlar denk gelir. Yani her an herhangi bir build değişebilir her an. Bir şey diyemeyeceğim o halde ama şu anlık bunu tercih ettim. Ya da korkunç plakalı göğüslüğü sevdim şahsen. Şifa etkilerini arttırması bayağı iyi. Kalkanları ekstra emme şeyi veriyor. %10'luk. Hasar azaltma ve güç. Yani bayağı iyi. Şeytan alim göğüslüğü pek bizlik değil yani şeytan alim şeyi. Çünkü büyücü, magic tarzı şeylere yönelmiş. Sonra ne vardı burada? Bu da silah can sömürüsü vermiş. Bu da fena değil aslında ya. Ama şu anlık dediğim gibi bir kritiklik bir takılayım diyorum. Üstümüzü zaten yaptık. Şu an bunları level atlattık. Bunlar mavi seviyede itemlerdi. Bunların mor sarı diye ayrılıyor. Mor var kesinlikle, onu biliyorum da. Sarısı sanki hani Legendary gibi var mı hatırlamıyorum. Sonra sizinle beraber kan kalbini arttırdım. Şu an max oldu. İstediği şeyler de EMP istiyordu. Ki onları birazdan nasıl yapacağımı da göstereceğim. Bunu göstereyim hatta şu an. Kendisi burada üreteçten yapılıyor. 10 tane yaptım. Nasıl yapılacak diyorsanız. Burada güç çekirdeği bunun adı. Dolu batarya istiyor. Bir de radyum. Radyum yağı zaten yapabiliyoruz. Onda bir problem yok. Güç çekirdeğini yani dolu bataryayı nasıl yapacağız? Bayağı aradım. Ne boş batarya ne batarya alakalı hiçbir şey yok. Sonra fark ettim ki şu yıldırımlı bölümlerden bir tane şeyden düşüyor. Yani şöyle düştüğünü gördüm. Bakın nerede göstereyim. Bak, boş batarya. Gidip sizinle beraber o boş bataryayı da dolduracağız. Önden ön bilgi vereyim şöyle. Bataryayı üretemiyoruz şu anlık. İleride bilgi üretebilecek miyiz bilmiyorum.
Kendisini buradaki o gezen mekanik robot gibi benzeri şeyler vardı ya, elektrik fırlatan. Onlardan düşüyor. Düştüğünde ise boş batarya olarak düşüyor. Boş bataryaları da burada, şurada değil, burada başka bir tane daha var da burada kendisini elektrik yazıyor. Sol altta görürsünüz. Burada makineleri koyuyorsunuz ve elektrik yüklüyorsunuz. Bununla beraber burada güç çekirdeğini oluşturuyorsunuz. Sonra gümüş kara külçe istiyordu. O da okey. Altın ürettiriyoruz. Altın istiyordu. O da okey. Mücevherleri altına çeviriyoruz. Bayağı da olmuş. Şöyle. Sülfür ve mücevher, altın mücevherle yapılıyor. Bu da okey. Sonra size muskayı göstereyim. Mücevher tezgahı değil. Burada. Muskalar burada. Güzel muskalar var ama şu anlık ilgimi çekenlerden bu oldu. Silah saldırı hızından, çünkü kıyafetimiz bizim bir önceki saldırı hızı veriyordu. Ondan feragat ettik. Kritik aldık. Hızlı da bir şekilde ayarlamamız lazımdı. En mantıklısı bu geldi. Diğerlerini göstereceğim. Bu saldırı hızı, şu azaltılmış kan tüketme oranı hepsini veriyor. Hepsi zaten ortak. Sadece şu alttaki değişik. Bu saldırı hızı veriyor. Hareket hızı veriyor ve aynı zamanda bunlar da bildiğiniz gibi zaten sarı yeşilliği ayırmış. Hepsinin büyü şeyleri. Şu K'da büyü kitabımız var ya. Hepsini onların özellikleri birbirini destekliyorlar. Hangisini beğenirseniz size gidecek build'e göre, kullandığınız şeye göre istediğinizi alabilirsiniz. Büyü bekleme oranı veriyor. Aynı zamanda hayalet şeyini kullanıyor. Bu kaosu kullanıyor aslında ama büyü can sömürüsü oluyor. Ben büyüyle bir alakam yok şu an. Sadece yakmak için kullanıyorum bunu. Güzel yakıyor. Aslında büyü gücüm var. Fakat bunu yakma orantılı. Büyük kritik ya da sömürü gibi şeyleri kullanmıyorum. Büyük kritik vuruş. Can yeteneği, silah sömürüsü. Bu da iyi. Her vurduğunuzda life skill çekiyor kendine. Vuruş bazında kullanıyor bunu. Herhangi bir üstünüze can eksi falan onları çarptırmıyor. Ya da yetenek büyü gücü değil. Direkt basic ataklarınız. Özelliklerinden hatta göstereyim size. Büyü gücümüz burada. Fiziksel kritik şansımız şu an %36'ymış. Bunları çıkarmak istiyorum. Büyük kritiğimiz zaten yok. Fiziksel kritik gücümüz güzel. Yani bununla çarpacak vurduğumuz zaman. Hızı güzel. Büyük kritik gücümüz de yüksekmiş ama denk gelmez zaten o büyük ihtimalle. Böyle böyle gidiyor. Şimdi gidelim sizinle beraber. Şu sol tarafta gördüğünüz gibi seher gözünü inşa ediyor kendisi.
Kale kalbini 5 yaptığında seher gözü artık açıldı. Ben B'den göstereyim size seher gözünü. Kale, hakimiyet, aynen. Heh, burada. Seher gözü. Ruh parçacıklarının mevcut konumlarını görürsün falan diyor. Ruh parçacıkları ne ola ki diyorum şu anlık. Beraber inceleriz bunu. Altın külçesi istiyor, okey. Şematik istiyor, okey. Güç çekirdeğimiz de var ama nasıl yapıldığını göstermek için sizinle güç çekirdeğini, yani boş bataryayı dolduralım. Gelince de şu üstündeki şeyleri gösteririm size. Nasıl yapıldığını. Şurası yakın ya, hemen buraya gidelim. Öfke iksiri ve cadı iksiri. Bizdekiler kaçlıktı? Yani kıyaslayabileceğim bir şey yok şu anlık. Bunun bir üstündeydi. 5'tir büyük ihtimalle ya. Ya da 4'tür bir önceki, bilmiyorum. Ama şu an 6 arttırıyormuş. Çok da bir şey değil yani. Kendisiyle yine şey yapıyor. Var olan malzemeler istiyor. Şimdi işareti atalım şuraya. Benim at da orada kalmış. Atı çağırabiliyorsunuz dediğim gibi CTRL'den at hakimiyetinden. V'ye basarsanız çağırır. Reis. Heh, şunlar var ya. Traktör işi mi lan? Ne? Yıldırım savarlar. Gördüğünüz gibi artık acımam yok. Yalnız şunu yerseniz kaçamayabilirsiniz. Bayağı vuruyor. Kritik yedi herhalde ha. Topla topla deli gibi. Ben bunları toplayacağım ama büyük ihtimal yine ışınlanamayacağım. <laughs> Şimdi boş bataryamızı aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl dolduracağız? Gidiyorum o mekana. Yani map'te şöyle elektrik yazan bölümlere. Şurası, şurası şu anlık keşfettiğim onlar. Burada da bir manyak varmış. Bataryonu alamadım sanki. Heh, aldım.
Yaktı ya. Beşi kullansam iyi olur. Makinenin biri burada. Birden fazla makine var burada. Burada. Bunu geliyorum. Bataryaları doldur diyor. Bakayım canım dur. 10 tane istiyordu. Unuttum. 10 tane istediğini unuttum. Hızlıca yapayım dediğim için. Hemen gel buraya. Ha, sıkıntılılar ya. Da değil mi? Şunlardan içeyim ya. Toplayacağım herhalde bayağı. Bu niye can çekiyorum ki? Var bu. Yeme onu. Güle güle canım, güle güle. Bu da tamam. Kaç tane oldu? 6. Ama buralar deli gibi geziyordunuz. Hiç inkar etmeyin şimdi. Çıkın ortalığa. Bakıyorum 8. Bazen 2-3 tane verebiliyor ya. Bunu kontrol ediyorum. Bu arada şu an böyle kolay göründüğüne bakmayın ha. Silahları yapamadan, yani zırhlarımı falan yapmadan önce ağzıma ağzıma vuruyorlardı. Ya buraya sana sinir oldum.
Bataryamızı alalım. Bunlardan da çıkıyor ara sıra ama denk getirmek lazım. Ah, çıktı. Güzel. Tamam. 12 taneyi tamamladık. Hemen geri dönelim. Bulutlardan da bulabiliyorsunuz. Tekrar işaretleyeyim orayı. Böyle parlat bunu. Hemen şunu kullanalım. Dolduruyor şu an. Aşırı yüklenme diye bir olay var. Her tarafa <laughs> yıldırım düşüyor o zaman. Tamam, bu okeylendi, kullanıldı. Aşırı yüklendi. Bataryamız burada. Bir dakika canım. Atım GG oluyor gibi. Atım öldü. Bunu ışınlanabiliyor muyduk? Onu hatırlamıyorum. Işınlanamaz. Anlıyorum. Hemen eve döneyim ben. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, evimize geldik. Hemen şuradan gerekli malzemeleri almaya başlayalım. Bunu da koyalım buraya. Seni koyabiliyor muyum? Şimdilik kalsın. Seni buradan alalım. Başarılı hemen şöyle yerleştireyim hızlıca. Şematik istiyordun. Hatırladım. Yok, 16 tane değil. 20 tane ne istiyordun yani? Bunu da alalım. Parşömen koyalım. Altın istiyordun. Altın kaç tane istiyordun? 4. Hiçbir şey. Altın burada.
Bu da okey. Şuradan inerken de şeyi göstereyim size. Kar çiçeği, kutsal üzüm ve kılçık. Yani hiçbir şey. Bu da cehennem borusu ve çalısı. Üretiyoruz zaten hepsini. Kılçık içinde böyle balıkları presten geçirdiğimizde kılçık veriyor. Çoğu şeylerden çıkıyor zaten deli gibi. Buraya da şimdi bir tarla yaptım bu ihtiyacı giderebilmek için. Bunları lootluyorum oldukları zaman. Seher gözümüzü hemen koyalım. Nereye koyalım? Bunu kraliyet bölümüne koyalım ya. Bunları da kaldırmayı unutmuşum. Seni buradan kaldırabilirim aslında. Seni buradan kaldırır. Kütüphane bölümüne koyarım. Ama şimdilik şöyle bir yan yana dursunlar. Seni biraz daha sağa kaydırayım. Böyle de fena durmadı. Sen neymişsin şimdi? Sunucu ayarlarına göre. Ne diyor? Bir tane bulunur. Bir parçası yenmek için ilk vampir ve vampir kanalına talep edilir. İnşallah kötü mü? Ya bu PvP içinden bahsediyor aslında. Hani şöyle Dracula'yı yenmek için büyük ihtimalle bu parçacıklardan mı topluyordu? Böyle bir şey muhabbet vardı. Ha, bir tanesi burada. Bu parçacı. Ha, tamam. Tamam. Ha, burada. Bunları aldığınızda büyük ihtimalle hareket ederken oyuncular görecek sizi. Anladım. Yani sizi saldırıp öldürürse alabilir diyorlar.
Yet another accomplishment.
Dracula'ya yen. Evet. Bunu görmeyi beklemiyordum. Daha vardır diye düşünüyordum. Çünkü dostlarımız kaldı. Kırbaçı verecek bu. Wow, 4. seviye mücevher varmış. Daha yeni gördüm ha. Arma verecekmiş. En güçlü zırhları yapmak için kullanılan siyah bir kumaş. Bunlar da şunlardan geliyor büyük ihtimalle. Drakula'nın eldivenleri. Korkunç eldiveni falan falan. Ha, şey setlerine veriyor. Bizim dörtlü setimiz vardı ya. Her biri bir tarif açıyor gibi algıladım. Yani eldiven açacak mesela bir tanesi. Ama eldivenin dörtlüsünü, yani şöyle. Şu mesela Şeytan Alim eldivenin işte Dracula versiyonu, şunun Dracula versiyonu gibi. Tek tek onları halledeceğiz. Sonra sana.
Peki şeyler nerede? Tam ruh parçacığını alacağız senden. Bir diyeceğim, bunlar haritada gösterilen değil mi? Ben mi yanlış anladım? Mesela yeşil. Var mı yeşil burada? Sarı, kırmızı, mor. Bunlar ayrı mı? Buradan bakalım. Sarı var. Kırmızı ya da turuncu. Bir de mor. Peki K'dan bakayım. Turuncu buymuş. Okey. Mor. Okey. Yeşil. Mavi var mıydı? Bunlar bu mu ya? Neyse bakarız. Bir üst tılsım büyük ihtimalle bunlar. Tamam. Onyx gözyaşlarını yapmayı öğretecek. Yarasa formu çok yukarıdaymış ya. Ben bu kadar yukarıda beklemiyordum. Çanta. Sana baktık. Sen de Belmont, sen etrafta geziyordun ha. Evet, soru işareti. Bu nasıl büyük gariplik? Onu çözemedim. Evet. Bunları hallettik. Çoğu şeyi gösterdim. Göstermediğim bir şey yok. Böyle ıvır zıvırları şuraya sallayayım. Bunları en son düzeltiyorum. Kasvetli fidan mı? Ha, bunlardan vardı zaten. Sen de koy. Koy koy koy. Bunlar tamam. Peki seher gözü değil de şu neydi? Mortium gözüydü. Mortium da artık bir üst seviyelere girdiğimizde ne verecek bize? Atadan kalma silah veriyorsun ama bu mor silahları ben nereden bulacağım? Onu merak ediyorum. Bunun ikinci seviyesinde falan mı olacak? Etkin 2 dakika sonra. Ben bir bakayım ona. İkinci seviyesine gücüm yetiyor mu şu an bilmiyorum ama. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle şu Belmont'a mı gireceğiz? Bilmiyorum ki, soru işareti yazıyor. Ya da şunlara dalacağız. Yani bakarız. Evet. Üst kata da artık çıkabilirim. Yapılar artık yapabilirim buraya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o halde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.